Benzer, dünyada eşi benzeri az görülmüşlüğünden, e, aslında ne kadar büyük bir alanı kapladığından, on dört milyon kişiyi etkilediğinden bahsederek o büyüklüğü tarif etmeye, kelimelerle anlatmaya çalışıyoruz. Pek de mümkün olmuyor. En çok bu havadan çekilen görüntüler, e, drone görüntüleri e, aslında o depremin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. İşte Kahramanmaraş burası. Sol tarafta e, zeytinliklerin bir araç geçiyor görüyorsunuz. E, dar bir e, yolun bulunduğu, muhtemelen köylere giden yollardan bir tanesi. Hemen yanı başında bir su kanalı ve sağlı sollu tarla gibi alanların, düzlük alanların bulunduğu nokta. Deprem sonrasında metrelerce, görüntü kısa olduğu için metrelerce diyorum, belki de kilometrelerce uzanan e, derin fay kırıkları görünüyor yer yüzeyinde. Ee, ilk yaşanan yedi nokta yedi büyüklüğündeki deprem yerin yedi kilometre altında olup bir dakikadan uzun bir süre yaşanan bir depremdi. Aslında bu üç bilgiyi arka arkaya getirmek bile o kadar korkutucuyken bölge bu depremi yaşadı. Bu yüzden yer yüzeyinde de fay kırıkları gözle görülür şekilde oldukça derin çatlaklar halinde oluşmuş durumda. Kahramanmaraş'tan havadan çekilmiş görüntülerden bir tanesi bu. Haber merkezimize geride bıraktığımız saat diliminde ulaşmıştı. Depremin gerçekten boyutunu gözler önüne seren korkutucu görüntülerden bir tanesi kayda geçen, sizlerle paylaşmış olduk bu fay kırığının yeryüzündeki ilerleyişini. Elbette uzmanlar bölgeye gelip bununla ilgili incelemelerine başladılar. E, fay hattının ne kadar e, enerji boşalttığı, ne kadarının kırıldığı gibi birçok başlıkta incelemeler, çalışmalar bölgede uzmanları tarafından yürütülüyor bir diğer yandan. Şimdi muhabir arkadaşımız Zeynep Timurlenk, e, Gaziantep, Kahramanmaraş'tan getirdik havadan çekilen o görüntüleri. E, Gaziantep'te de bu fay kırığı dedim ya, görüntü kısa, belki de kilometrelerce sürüyor diye. Gaziantep'ten de e, Kahramanmaraş arasındaki o fay kırığı hattını görüntüleyen isimlerden hemen ekrana taşıyalım o görüntüleri.
Burası Gaziantep Kahramanmaraş Karayolu. yedi virgül yedilik felaketi yaşatan o depremin fayının yüzey kırığı bu karayolunda çok net göze çarpıyor. Öyle ki fayın kırığı Gölbaşı, diğer adıyla Pazarcık segmentinden başlayıp Antakya'ya kadar ilerliyor. O büyük depremin yarattığı yüzey kırıklarının genişliği, derinliği üç metreden başlıyor ve gitgide artıyor. Örneğin şu anda bir yüzey kırığının içerisindeyim. Genişliği yaklaşık üç metre civarında, derinliği ise neredeyse belime kadar geliyor.
Evet, Zeynep'in peki bugün Cuma hutbesi